Merhaba arkadaşlar, 31. dersimiz. 31. dersimizde sluta, slut, klar kelimelerinin arasındaki farkı sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu kelimeler günlük dilde çok kullanılan kelimeler. Bu kelimeler diyaloglarda duyduğumuz, duyacağımız kelimeler ve bu kelimeler ara sıra birbirlerinin yerine yanlışlıkla kullanılan, karıştırılan kelimeler. Şimdi bunlarla ilgili örnek cümleleri sizlere göstereceğim. Altyazılara dikkat edin ve üç kelime arasındaki farkı daha iyi anlamış olacaksınız bu dersimizde. Başlayalım isterseniz örneklerimize. Sluta kelimesiyle başlayalım. Sluta kelimesi bir verb yani fiil olan kelime. Bitmek, sona ermek anlamına geliyor. Diyelim ki bir eylemde bulunuyorsunuz, bir aktivite yapıyorsunuz. Bu aktivitenin bittiğini veya biteceğini söylemek için sluta kelimesini kullanıyorsunuz. Derstesiniz, arkadaşınız size soruyor. Ders kaçta bitiyor? Siz de saatinize bakıyorsunuz. Diyorsun ki Lektionen slutar klockan 10. Ders saat 10'da bitiyor. 10'da bitecek. Yani bakın bir aktivite var ve bu aktivitenin kaçta biteceğini, kaçta sona ereceğini söylerken sluta kelimesini kullanıyorsunuz. Ya da kitap okuyorsunuz. Elinizde bir kitap var. Okuyorsunuz, okuyorsunuz ve sonra diyorsunuz ki Jag slutar att läsa boken. Bakın okuma bir eylemdir, bir aktivitedir ve ne yaptınız? Aktiviteyi kestiniz. İşte bu eylemlerin, aktivitelerin kesilme anını söylerken sluta kelimesini kullanıyorsunuz arkadaşlar. İkinci kelimemiz klar kelimesi. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Size bir uppgift yani bir sorumluluk, bir görev verilmiş. Bu görevi tamamladığınızda söylüyorsunuz. Diyelim ki derstesiniz yine, hep öğrenciyiz. Bu dersi öğrenci olarak yapalım. Derste öğretmen size bir kitap verdi. Dedi ki bu derste bu kitabı bitireceksiniz. Siz de başladınız okumaya. Bak okumaya. Okuma eylemini kesersen sluta diyorsun ama ne yaptın? Okudun okudun. Son sayfaya geldin. Yaşasın. Ha. Dedin ki jag har läst boken. Yani kitabı okudum, tamamladım.
Ya da jag är klar med boken. Eller kısa söylersiniz. Boken är klar da diyebilirsiniz. Demek ki aktiviteyi sona erdirirken sluta, bir görev verilmişse görevi tamamladıysanız klar kelimesini kullanıyorsunuz. Şimdi slut kelimesine bakalım. Şimdi diyelim ki ben kahve içiyorum. Şimdi kahveyi bitirdim. Artık yok. Bakıyorum. Bitti. Bu sefer ne diyeceğim? Jag har slut kaffe. Yani bitti. Yani daha çok yok. Yani det finns inget mer. Bu ne demek? Daha yok. Yani bitti anlamında. Bakın bir aktivitede falan bahsetmiyorum. Bir kullandığınız bir şey bittiği zaman ne diyorsunuz? Slut kelimesini kullanıyorsunuz. Veya kitap kapalı, önünde duruyor. Öğretmen gelip diyor ki niye okumuyorsun? Sana bir görev verdim. Niye bitirmiyorsun? Niye devam etmiyorsun? Hemen gülerek diyorsun ki Boken är slut. Yani kitap bitti. Tamamlandı, bitti. Yani arkadaşlar anlayacağınız üç kelime arasında çok basit farklar var. Böyle şunu diyebilirsiniz ama aynı şey, aynı şey değil. Arada ince de olsa bazı farklar var. Sluta'da aktivitenin kesilmesi var. Yani o belki ertesi gün de devam edecek. Belki bir saat sonra da devam edecek. Devam edecek, devam etme ihtimali olan mesela ders bir saat sonra da devam edebilir. Ertesi gün de devam edebilir. İşte böyle devam edecek ama kestiğiniz zaman sluta diyorsunuz. Verilen bir görev tamamlanmış ise klar kelimesini kullanıyorsunuz. Eğer herhangi bir şeyden daha çok yoksa mesela kahve gibi o zaman ne diyorsunuz? Veya kitap gibi o zaman ne diyorsunuz? Slut kelimesini kullanıyorsunuz. Evet. Bugünkü dersimizde arkadaşlar kısa bir ders oldu ama 3 önemli kelimeydi bu. Bunları kendi örneklerinize de uygulamalı olarak yapabilirsiniz. Sluta, slut ve klar kelimesinin kullanımı bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de buydu. Bu üç kelimeydi. Bu dersin sonunda hatırlatma yapmıyorum. Zaten yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. 32. derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.